Selam arkadaşlar, YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün şaftımızda biliyorsunuz titreme vardı ve boşluk vardı. Onu yaptırmaya geldik. Şekil şaft tamir balans. Şöyle arkadaşlar. Biz 300'e 500'e bir şey hallederiz diyorduk arkadaşlar da. 5000 lirayı 1500 lirayı bulacak gibi. Şöyle arabanın altına gösterelim. Şaftımız bayağı bozuk. Şaft haşat çıktı arkadaşlar. Bildiğiniz üzere arkadaşlar aracımızın sanayide orta askı bilyası ve mafsallar değişmişti ama bunlar yan sanayi olduğu için tekrardan değişiyor. Şöyle alt köşemize söküldü oradan. Araçta çok aşırı titreme ve böyle hoşurtu sesi vardı. Bayağı bir kötüydü. Gel bir de istiyorsan şaftımızı gösterelim içeride usta hemen başladı. Arkadaşlar şaftımızın diğer bölümü de burada. Yapılan işlemin adı neydi kardeşim?
Erkek freze değişimi.
Ha, erkek frezilesi değişiyormuş arkadaşlar şaftımız. Bunda da sıkıntı varmış. Freze çıkartılıyor arkadaşlar. Çıktı.
Bu şekilde erkek freze işlemi yapıldı. Erkek freze değişiyor arkadaşlar. İşlem bu şekilde. Şu şekilde arkadaşlar. Şunlar değişti. İçindeki mafsallar değişti. Bunlar eski malzemelerimiz. Erkek freze, dişi freze. Bu da eski altı köşemiz. Ustamız değişmişken bu da değişsin dedi. Bu da yan sanayiymiş zaten. Hep çatlamış. Bu da şaft askımız. Onu da şöyle göstereyim. Bunu biz zaten yeni almıştık arkadaşlar. Bu da yeni aldığımız malzeme de. Şöyle göstereyim.
Bu yan sanayi olan.
Ve bu orijinal olan. Ha, yan sanayi olan mı?
Yan sanayi olan bu.
Ha, bu yan sanayi olan.
Esnemiyor bak. Esnemiyor, çok zor esniyor. Usta 30 saniye dokunabilir miyim ona?
<laughs>
Bak gördün mü? Bu orijinal olan malzeme.
Ha, aynen belli. Orada da arkadaşlar.
Bu şekilde bir de çay molası verelim arkadaşlar. Arkadaşlar şaftımızın kendisinde montajı tamam. Şaftın bile 100 tane parçası varmış. Bunu bile öğrendik. Yani baba bir saniye. Bu malzeme değişti. Orta askımız yine değişti. Mafsallarımız değişti önlü arkalı. Arkada zaten mafsal diye bir şey kalmamış. Olduğu yerde oynuyordu mafsal. Bu şekilde. Çöp. Malzeme yine sıfırlandı. Bu şekilde taşlanıyor arkadaşlar. Yüzey düzeltiliyor. Ustamız düzlüğüne bakıyor. Şaft işlemimiz tamam. Tamamdır.
Evet arkadaşlar, şu an şaftımızın balansı bitti. Aşağıda dostlarımız takıyor. Şöyle aşağıdan bir görüntü alalım. Takılırken.
Abi şu cıvatalarla yenileyek ya.
Civatalar mı değişecek?
Şu anda aslında
Bu şekilde arkadaşlar şaftımız takılıyor şu an. Civatalar da değişecek. Şöyle doğanımız burada. Kapısı açık kalmış. Dışarıda da yağmur yağıyor. Aracımızı çalıştırdık. Ustamız burada yapılan işin kalitesini ölçüyor arkadaşlar. Şimdi şafta vuruntu var mı, boşluk var mı ona bakıyor. Diferansiyelde herhangi bir sıkıntımız var mı ona bakıyor. Demek ki bir sıkıntımız yok gibi.
Böyle güzel.
Ömer bir de istersen arabanın altını çek. Yaptıklarımız Evet.
Geliyor ya. Şu an sen ötüyorsun.
Ötüyor. Şöyle arkadaşlar yapılan işlemleri de ben size göstereyim hemen. Şu şekilde arka mafsalımız değişti. Şaftımız balansa girdi. Orta askı bilyamız değişti. Orta mafsalımız değişti. Altıgen takozumuz değişti. Şöyle dişi freze, erkek frezelerimiz değişti. Bunların hepsini değiştirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şaftımız artık sıfır diyebiliriz. Bu şekilde. Yan sanayi malzeme asla kullanmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şaftımızı yaptırdık. Balansı da yapıldı. Sıkıntı yok şu an. Güzel giydirdiler ama. 1100 lira tuttu arkadaşlar. Bir Tofaş'ın şaftı.
Altına da babam sağ olsun yazın.
Aynen. Arabanın arkasında babam sağ olsun yazdıracağım arkadaşlar.
Babam sağ olsun.
<laughs> Yani bu şekilde arkadaşlar piyasa gerçekten bayağı bir pahalaşmış.
Bir de kız zilli.
1100 lira bir Tofaş'ın şaftı için bence çok pahalı. Ama yapılan işçilik güzel. Değişen malzemeleri görünce de bir şey diyemiyorum ama yapılan işçilik güzel.